Abone ol, beğen, yorum yapmayı unutma.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün patch notlarından bahsedeceğiz. Yeni yama notları var. Bazı kahramanlar moralinizi bozacak. Main kahramanlarınız içinde gördüğünüz gibi tüm kahramanlar var. Jhin'den başlıyoruz. Jhin'in saldırı hızı 0.75'ten 0.66'ya, atak saldırı hızı seviye başına 0. Değil, yanlış söyledim, 2.2'den 3.2'ye artıyor. Saldırı hızı, atak saldırı hızı 15. seviyede 0.94'e, saldırı hasarı seviye başına 5.5'ten 4.55'e düşüyor. Saldırı hasarı 15. seviyede itemsiz 196'dan 177'ye düşüyor. Jhin biraz nerf yemiş. Main şampiyonları olanlar geçmiş olsun diyorum. Evet, Jhin mainciler için biraz can sıkıcı, bayağı bir moral bozucu olsa gerek. Şimdi diğer özelliğine geçelim. Üçüncü yeteneğinin bekleme değil, yavaşlatma süresi %45'ten %30'a kadar azalmış. Evet, ultisi 80-70-60'ya devam ederken 95-80-65'e kadar artmış bekleme süresi. Evet, bunun Varus'un hareket hızı 325'ten 330'a kadar yükselmiş. Yani 5'lik bir buff gelmiş. İkinci yeteneğinin bekleme süresi 30'dan 25 saniyeye, buff süresi 4 saniyeden 6 saniyeye, hasarı 3, 3.5, 4, 4.5 giderken cana oranla 3.5, 4, 4.5, 5 diye cana oranla artış göstermiş. Varus burada ikinci yeteneğinde yeterli bir şekilde epey bir buff almış. Bu Varus için baya bir yeterli olacağı gözüküyor. Varus'un diğer yeteneği yok. Bu kadar yeterli. Ezreal kafayı yiyecek. Maalesef pasifine nerf geldi. 12.5'ten %10'a. Maalesef ki birinci skill'i 20, 50, 80, 110'a kadar düştü hasarı. Ezreal Manager'ler çıldırıyor, zaten nerf yemiş daha önce. Bekleme süresi 25, 22, 19, 16'ya kadar çıktı. Üçüncü skill'inin iyice Ezreal'cıları çıldırtmışlar adeta. Akali muhteşem bir şekilde armor'u, zırhı arttı.
Everyone dies. I just speed things up.
Bir suikastçıyı mahvedecek. Pasifinin hareket hızı %40'tan %50'ye arttı. Suikastçılar için biliyorsunuz hareket hızı çok önemli. İkinci yeteneğin bekleme süresi 20'den 18 saniye kadar, hareket hızının da %45'e kadar artış gösterdi bonus hareket hızı.
Cold steel and a target are all I need.
Ve üçüncü yeteneğinin range'i arttı. 7'den 7.5'e kadar artış gösterdi.
I'm not here.
Evil Angel'ler range'i 5.0'dan 6.5'e arttı. AP oranı %50'ye kadar artış gösterip buff yedi.
Where are we going? Let's be friends forever.
Amumu'nun ikinci yeteneği 10, 15, 20, 25'e kadar azaldı. Amumucular artık GG'siniz.
Okay.
Dördüncü yeteneği 2 iken stun süresi 1.5, 1.75'ten 2'de sonlandı.
Blitzcrank'in manası 345'ten 300'e, mana yenilenmesi 15'ten 9'a, seviye başına mana yenilenmesi 1.1'den 0.7'ye kadar azaldı. Pasifindeki kalkan bekleme süresi 50 saniyeden 80 saniyeye kadar arttı. Ve aynı zamanda birinci yeteneğinin 1.5'ten 1'e, hasarı ise 240'a kadar azalma gösterdi seviye sonunda. İkinci yeteneğin kendi kendine yavaşlatma süresi 1.0 iken 1.5'e süresi biraz daha arttı. İkinci yeteneği Lee Sin'in bekleme süresi 15 saniye kadar arttı. Kalkanı 240'a kadar azaldı. Hasarı 125'e kadar devam etti. Evet, burada canı Gragas'ın 690'dan 650'ye düştü. Gragasçılar moralleriniz bozuktur sanırım. Varellerinin dönüşü AP oranı %80'den %70'e kadar maalesef azaldı. Dönen variller. Aynı zamanda ikinci yeteneğinin bekleme süresi 4.5 saniyeye kadar arttı. Dördüncü yeteneğinin patlaması biliyorsunuz AP oranı %80'den %70'e azaldı. Maalesef moraller bozuk. Sırada itemler var. Kahramanlar morallerimizi bozdu. İtemlerde durum ne? Can sıkıcı mı? Haydi hep beraber bunlara geçelim. Gördüğünüz gibi ilk itemimizin zırh delmesi %20'den 15'e düştü. Tanklar gene zirve. Diğeri de aynı şekilde. Burada ışınlanmanın bedelleri arttı. 100'den 800'e düşerken diğerlerinin bedelleri arttı. Zhonya'nın ederi biraz düşse de diğer Quicksilver'ın maalesef ki biraz artış göstermiş. Bu kötü oldu. Evet, oyun sistemlerinden baktığım zaman altın paylaşımı %150'den %140'a, koridorda 2 kişi varsa %75'ten %70'e kadar azalmış. Smite'ın ilk 5 dakika minyonlardan %20 kadar az XP almasına sağlayacak. Bu kötü oldu. Baron Nashor 180 saniyede çıkarken artık 210 saniyede bir kendini yenileyecek. Aynı zamanda Yengeç 120 saniyede bir çıkarken artık 150 saniyede çıkacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok